Merhabalar değerli izleyicilerimiz, bir son dakika gelişmesini duyurmak üzere karşınızdayız. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın koronavirüs testi maalesef pozitif çıktı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Covid-19 test sonucum pozitif çıkmıştır. Çok şükür sağlık durumum iyi olup gerekli tedbirleri alarak çalışmalarımıza devam ediyoruz açıklamasında bulundu. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Covid-19 test sonucum pozitif çıkmıştır. Çok şükür sağlık durumum iyi olup gerekli tedbirleri alarak çalışmalarımıza devam ediyoruz açıklamasında bulundu. Bizler de kanalımız olarak Milli Savunma Bakanı Sayın Hulusi Akar'a geçmiş olsun dileklerimizi ulaştırıyoruz. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ederiz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok değerli izleyicilerimiz, sağ olunuz.